Bu yangınlarla ilgili sabotaj ihtimalinin söz konusu olmasıdır. Bu yangınların bir defa 25 ayrı yerde birdenbire ortaya çıkması veya birkaç gün arayla ortaya çıkması aslında gayri tabii bir durumdur. Türkiye'nin 25 bölgesinde birden yangınların olması bizleri şüphelendirmektedir, kuşkulandırmaktadır. Diğer önemli bir husus, bu yangınların çıktığı yerlerin insan bulunan yerler olmaması genel olarak. Yani bir piknik yapıldı, bir ateş yakıldı, bir cam atıldı, bir şişe atıldı. Bundan dolayı bir ateş yakılmıştı, piknik ateşi, bu söndürülmedi, bundan dolayı oldu denebilecek yerler olmaması, insan nüfusunun, insan yoğunluğunun bulunmadığı yerler olması da yine bizi şüpheye, kuşkuya sevk eden etkenlerden bir tanesidir. Ve tabii ki bununla beraber bu yangınların biraz önce söylediğim gibi 25 ayrı yerde çıkmış olması ve yine aldığımız bilgiler doğrultusunda ve kamuoyundan takip ettiğimiz kadarıyla yangınların öğleden sonra akşam üzeri ve akşam saatlerinde çıkması, geceleyin helikopterlerin ve uçakların müdahalesinin zor olacağı bir saate bu yangınların denk gelmesi de yine bizler için bir sabotaj ihtimalini, şüphesini alevlendirmektedir. Bu noktada bunun yurt içinden bir sabotaj olma ihtimali olabilir, yurt dışından dış güçlerin bir sabotajı olma ihtimali olabilir. Bununla ilgili gerekli soruşturmanın, gerekli araştırmanın en etkili bir şekilde yapılması, bu yangın eğer bir sabotajla kasıtlı olarak çıkartılıyorsa bunun sorumlularının mutlaka bulunması, arkasındaki güçlerin mutlaka ortaya çıkartılması son derece büyük önem arz etmektedir.